Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Minecraft Survival serisinden bugün 3 video gelecek. Bayağıdır gelmiyor. Öncelikle en son bu köyü bulmuştuk. Evimiz köyün yanındaydı. Neyse şu köylüyü dövdük ya. Gitsin abi. Şunları köylüleri kessem mi ya? Sabah olsun bir de şu köylülerin hepsini keseceğim. Ya ben gireyim. O niye beni uyandıramıyorsa. Neyse. Ben öldüreceğim bu köylüleri. Ya, çok sıkıntı yaratıyorlar. Köy benim olsun. Hem de onlar yüzünden bir sürü zombi geliyor. Bu arada acıkmışım. Sen ne köylüsün? Çiftçiler neyse ya, öldürmeyeyim. Madene düştük. Buradan nasıl çıkacağız? Tamam. Biraz geri çıkmamız gerekiyor. Bence kendime bir ev yapmam lazım Minecraft'ta. O zaman buradan birazcık erzak alalım. Evimizi boşaltalım. Mesela şunların hepsini alacağım. Patatesleri full alacağım. Zaten onlar sınırsız ekebiliyor. Nedense. Ben kırınca benden önce topluyor bazıları da. Ha, yiyeyim şunu. Bu patatesleri pişirip yemem lazım. Tamam, şunu da yiyeyim. Yesene. Biraz sesini açayım. Ha, zaten fullmüş. Gerçi benim sesim gelmedi ya. Şu köyden birazcık erzak alacağız diyeceğim de yemeğim bitti. Ben çok acıkmışım. Tamam. Kırdık buraları. Kır şunu. Heh, şunu sonra kır ya şunu. Bundan geliyor mu? Kıracağım hepsini köylü eksi.
Kırdım şunları. Üstüne zıplayayım bari. Creeper arkamda. Nereden geldi o? Kır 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 kır. Kır kır kır. Aa, bu havuç çok değerli. Bu havucu asla yemememiz gerekiyor. Neyse ben bu tarlaları full dağıtacağım. Kendime ev yapacağım. Ağaç falan kırmakla uğraşmayacağım. Bu tarlaları sömüreceğim bu köyü. İşgal ediyorum köyü artık. Kendi şehrimi kuracağım. Ha, bu biraz sorun yaratacak. Burada bedava odun var. Kıralım şunları. Evdeki eşyalarımızı da alır. Bu bölümde yeni bir ev yaparız. Zaten Creeper yarısını kırmıştı. Buranın devamında biz kıralım. Arada gelir toplarım ben bu köyden yiyecek. Zaten daha çok tarla var bu köyde. Hayır yine düşmeyeyim de. Altı boş mu? Köylüler nasıl tarla yapıyorsa, gerçi köylüler yapmıyor. Oyun oluşturuyor da. En kötü yere tarlayı oluşturuyor. Madenin dibine. Köylüler de hiç düşmüyor madene. Yo, bazen düşüyorlar da bilmiyorum. Nasıl düşüyorlarsa. Herhalde koşarken düşüyorlar. Yeter 51 tane odun herhalde. Şuraları da full toplayalım şimdi. Ha, tamam, havuç çok değerli. Havuçları almamız lazım. Yemek sorunumuz olmaz. Tarlayı yapalım. Bir de hayvanları yapalım. Çiftlik yapalım. Tamam, her şey hazır mı? Şimdi evim neredeydi? Benim üst tarafta evim vardı. Şuradan gidelim. Tamam, al şunların hepsini. Şunları birleştir. Demir de varmış bizde. Çok güzel. Tamam. Yiyecek olarak elmamız da var. Şimdi taşınmaya başlayabiliriz derken biz bu evdekileri almadan gider miyiz? Gitmeyiz. Şunları da alalım. İçinde et varmış. Az daha eti unutuyorduk. Şunu kır.
Tamam. Başka meşaleleri alalım. İki meşale yetmez. Başka bir evden daha meşale alalım. Full sömürgecilikle oynayacağız bu oyunu. Koyunu öldürelim. Gerek yok. Et lazım bize. Yününe gerek yok zaten. Yani şu ev. Bu evde vardır her şey. Aha. Evdeymiş burada. Bir dakika. Köy çekilir misin? Şimdi bunların hepsini kıralım. İleride gerekecek bunlar bize. Bu bölümde taşınamayız. Öbür bölüm taşınmayı gerçekleştiririz. Daha köyde toplayacak çok şey var. Şunu alalım. Tamam, bir tane aldık. Şunu alalım. Üst kattaki kitaplıkları da kıralım. Var mı burada kitaplık? Nasıl üst kat ya? Bir şey yok burada. Bakayım, ha, meşale şurada. Kıralım. Kırdık. Şunu da şöyle kırarız. Sonra şuradan atlayıp ha, atlamadık. Tamam, aldık. Şunu da aldık. Başka tüm evleri gezeceğim köydeki. Şu zilden de alalım, çandan da. Kendime öyle bir şehir yapacağım ki. Köylülerin şehri gibi. Tamam, şurada atlar var. Atları serbest mi bıraksak, özgür mü dursun? Oo, zümrüt çıktı, ekmek çıktı. Ben bu köyü hiç araştırmamışım ya. Çok iyi. Tüm şu ekmekleri alacağım. Ha, şurada bir tane varmış, onu koyalım. Tamam. Gül almamıza gerek var mı? Neyse alalım. Şunu da koyalım. Tamam, her şey hazır. Taşınmaya hazır mıyız? Şunu da alalım bari. Bir tane daha sandığımız olsun. Sandıklar iki tane olabiliyor muydu? Oluyormuş. Yataklar oluyorsa yatak olmuyor diye hatırlıyorum. Yatak olmuyor. Yatağın birini bırakalım o zaman, gerek yok. Fazlası zarar mı zarar. Şunu koyalım. Meşale alsam mı? Neyse ya, yaparım kendi meşaleyi de. Bu ev nasıl ya? Burada nasıl yaşıyor ki köylüler? Allah Allah. Neyse şuradan üste çıkacağım. Şurada koyun. Koyun ne yapıyorsun?
Me me. Neyse şuradan. Aa, bu da çok önemli. Bu kazmayla kırılıyordu değil mi? Tamam. Şimdi burası üste çıkan. Evet. Şimdi buradan bir gözetleme yapmamız gerekiyor. Köyde köye uzak olmasın ev. Şu taraf bence güzel. Aynen oralar düz arazi. Oraya giderim. Tamam şuradan şöyle hop. Canımız gitti biraz ama olsun. Neyse şu atlara eğer olsaydı eğer takardık. Şuradan gidelim. Burada bitireceğim bölümü. Buradan böyle bitiririm. Buralara tarlalar da... O ne ya? Uçan ada. Uçuyor. Ada bile değil. O ne? Uçuyor. Bir gidelim yanına. Orada bitirelim bölümü. Gel bakayım koyun. Şuradan çıkabilir miyiz ya? Of. Çık. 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 Hadi. Yes. Tamam şuradan ayarlardan şey yapalım. Bilgisayardan oynamadığım için zor biraz. Tamam. Oyunda mıydı o? Yok şeydeydi herhalde. Aynen profildeydi. Gel bakayım nerede nerede nerede? Burada da yok. Hah tamam. Tamam. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bay bay.